Fizik dünyasına herkese merhabalar. Bu derste elektriksel alan çizgileri üzerinde durulacaktır. Tabii ki elektriksel alan çizgileri elektriksel alanı ifade etmek için, görselleştirmek için daha çok kullanılan bir yöntemdir. Elektriksel alan vektörü aslında her noktadaki elektriksel alan çizgilerinin teğeti olarak ifade edilebilir. Tabii ki elektriksel alan çizgilerinin fazla olması o bölgedeki elektriksel alanın büyüklüğünü, az olması da küçüklüğünü göstermektedir. Bu örnekte mesela A şu şeyimiz küçük bölge daha, bakın daha fazla çizgi düşmekte. Elektriksel alan büyük levhaya, arkadaki levhaya daha az düşmekte. O zaman elektriksel alan birim yüzeye düşen elektriksel alan çizgisi azalırsa elektriksel alanın da azaldığının göstergesidir. Yine değişken bir elektriksel alan, sağa doğru gitmekte, artarak sabitleşmekte. Veya noktasal bir yükün elektriksel alanı dışarı, pozitif yükün dışarı doğru olduğunu söylemiştik. Elektriksel alan sayısal değeri uzaklaştıkça azalmaktadır. Dolayısıyla bu da düzgün bir elektriksel alan değil, azalan, gittikçe azalan bir elektriksel alandır. Düzgün elektriksel alan örnek ise iki levha arasındaki elektriksel alan olabilir. Yani birim bir yüzey seçtiğimizde çizgi sayısı eşitse bu manada oradaki elektriksel alanın sabit olduğunu söyleyebiliriz. Evet, değişken ve düzgün elektriksel alanın durumları da bu şekilde. Noktasal yükten elektriksel alan çizgileri nasıldı? Daha önce de söylediğimiz gibi bir pozitif yükün yakınına pozitif bir sınama yükü koyduğumuzda elektriksel kuvvet dışarı doğru, yani pozitif yükün elektriksel alanının dışarı doğru olduğunu, ama bir sınama yükünü negatif olarak seçtiğimizde içe doğru kuvvet uyguladığını söylemiştik. Yani negatif yükün elektriksel alanın içeri doğru olduğunu söylemiştik. Çizim olarak da pozitif yükler elektriksel alan dışarı, negatif de dışarı içeri doğru olduğunu bu şekilde gösterebiliriz. Peki elektriksel alan çizgilerinin kuralları nelerdir? Alan çizgileri her zaman eğer yük pozitif yük varsa tabii ki pozitif yükten başlar, negatif yükte son bulur. Yani bu kural olarak. Ama sadece pozitif, sadece pozitif, negatif, negatif varsa ne olur? O zaman alan yükleri çizgileri sonsuza doğru gidecektir veya sonsuzdan gelecektir. Pozitif ve negatif olmasına göre.
Her zaman eğer yük sayıları eşitse yükün büyüklüğüne göre çizgiyi gösterdiğimiz için dolayısıyla yükün eşit olduğu durumlarda çizgi sayısı da eşit. Yük küçükse çizgi sayısı az, yük büyükse çizgi sayısını biz daha fazla göstermemiz ve onunla temsil etmemiz gerekiyor. Hiçbir zaman iki alan çizgisi birbiriyle kesişmez. Yani burada olduğu gibi hiçbir zaman alan çizgileri kesişmeyecektir. Bir noktada sadece bir tek alan çizgisi vardır. Yani ister elektriksel alan olsun, isterse elektriksel alan çizgisi olsun hayalidir. Bunlar dediğimiz gibi varlığının göstermesinde bize yardımcı olması açısından kullanılan yöntemlerden biri olduğunu unutmayalım. Dipolun elektriksel alan çizgileri nasıldır? Dipol dediğimiz şey aslında şiddetleri eşit ama yükleri zıt olan yüklere biz dipol diyoruz. Pozitif, pozitif ve negatif yükleri eşit ama zıt. Bu sisteme biz dipol diyoruz. Dolayısıyla böyle bir dipolda elektriksel alan çizgileri pozitiften negatife doğrudur. Ne kadar çizgi çıkıyorsa yükler eşit olduğu için o kadar da çizgi sayısı negatife gelmesi gerekiyor. Çünkü sayıları eşittir. Aynı yükler, aynı işaretli yüklerin elektriksel alan çizgileri ise burada pozitif pozitif ele almışız. Negatif olsa sadece içeri doğru alan çizgilerin yönü değişecekti. Yoksa şey olarak gösterim olarak benzer bir çizim olacaktı. Dolayısıyla şiddetleri eşit olduğundan çizgiler sonsuza doğru gider ve hiçbir zaman bir noktadan başlar ama nokta sonsuzda son bulur. Diğer yükte son bulmaz. Burada çok çok öteye, yani bu gittiğimizde bu iki noktasal cisim 2Q gibi görev yapar. Ama burada mesela ABC noktaları verdik. ABC noktalarının elektriksel alanı karşılaştırınız derseniz o zaman dikkat edin. A noktasında elektriksel alan çizgi sayısı daha büyük. B'de biraz daha az. C'de ise 0. Tam ortada olduğu için bunun oluşturduğu elektriksel alan bununki birbirine eşit ve zıt yönlü olduğu için sıfırdır. Ama şunu da unutmamak gerekir. Elektriksel alan çizgisi üzerinde olmayan bir nokta verilirse orada elektriksel alan sıfır diyemezsiniz. Mesela B ve A ona göre verilmiş. Yani bazı durumlarda öğrencilerimiz çizgi üzerinde ise bu nokta elektriksel alan var. Çizgi üzerinde ise yok gibi görmektedir. Bunlar sadece bir gösterimdir. Ama burada da elektriksel alan vardır. Arada da vardır. Buna en yakın nokta, yani iki çizgiye en yakın ortalaması nokta olarak alınır. Ama C bunlardan farklıdır çünkü C tam ikisinin ortasında olduğu için bileşkesi sıfırdır. C ile bu A ve B'nin durumu farklıdır. Eşit olmayan yüklerin alan çizgileri nasıl gösteriyoruz? Burada eksi Q ile artı Q'yu gösterdik. Eksi Q'dan kaç çizgi çıkıyorsa artı Q onun iki katı olmak zorundadır. Çizgi olarak, çizgi sayısı olarak. Çünkü yüklerin büyüklüğü oranında çizgi çiziyorduk. Bu manada birleşmeyen diğer çizgiler sonsuza doğru gidecektir. İlle eksi 2Q'dan çıkan bütün yükler, çizgiler eksiye, eksi Q'ya, artı 2Q'dan çıkan eksi Q'da bitecek diye bir nokta, bir şey söz konusu değil. Eşit oranda artan eksiye gidiş olacaktır. Onun dışındaki fazla yükler de sonsuza doğru davranacaktır. Yani 2Q artı Q eksi Q artı Q olduğu için çok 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 ötede bu noktasal cisimler artı Q gibi bir şey gibi davranmış gibi düşünebilirsiniz. Davranacak gibi düşünebilirsiniz. Evet. Düzgün bir alanda yüklü parçacığın hareketi nasıldır? Tabii ki biz düzgün bir alan verilmişse ki örnek olarak bu çizim düzgün elektriksel alan olduğunu daha önce söylemiştik. Yüklü parçacığın bu alana girdiğini düşünelim. Dolayısıyla yüklü parçacık bir elektriksel alan içinde elektriksel kuvvetle karşı karşıya gelecektir. Madem bir elektriksel kuvvet vardır, o zaman orada da bir o parçacığın ivmeli hareketi söz konusudur. Dolayısıyla elektriksel kuvveti Q çarpı MA eşit dersek buradaki sistemin, yani yüklü parçacığın ivmesini yatay atışa benzer bir ifade edebilirsiniz. Yatay hızında değişiklik olmayacak çünkü sadece elektriksel kuvvet bu parçacık pozitifse elektriksel alan yönünde, negatifse elektriksel alan yönünde zıt. Bu ki negatif olduğu için elektriksel alana zıt yönde bir kuvvet etki ettiği için sadece bu yöndeki hız değişimi ivmeli hareket yapacaktır. Yatay hızında herhangi bir değişiklik olmayacaktır. Buna göre biz işte elektron aşağı doğru kuvvetle maruz kaldığı için ivmesini bulup işte ne kadar süreyle burada kalmışsa verilere göre son çıkış süratini, bulunduğu yeri eğer konum vermişse benzer hareketteki işte kinematik denklemlerini uygulayarak verilere göre bilinmeyen neyse onu rahatlıkla bulabiliriz. Yani böyle bir parçacığın hareketi yer çekimindeki bir cismin hareketine benzerdir. Burada etkin olan elektriksel alan vardır. Orada ise yer çekimi alanı vardır. Benzer bir benzerlik gösterecektir. Evet.
Bu dersimizde elektriksel alan çizgilerinden bahsettik. Bundan sonraki konumuzda ise elektriksel akıya giriş yapacağız. Herkese iyi günler.